Merhaba arkadaşlar, BC Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere FTX borsasının düzenlediği Algorand USDC etkinliğinden bahsedeceğim. Öncelikle bir FTX borsası üyeliğine ihtiyacınız var. Açıklamalar bölümündeki linkten kaydınızı oluşturabilirsiniz. FTX kısa bir süre önce Algorand USDC'yi listeledi. Bunun için de güzel bir etkinlik düzenliyor. Etkinlik ile ilgili bilgileri içeren etkinlik sayfasının linkini de açıklamalar bölümüne koydum. Katılmanız için gerekenlerden de kısaca bahsedeyim. Etkinlik dönemi 14 Ekim saat 5 ile 28 Ekim saat 5 arasında geçerli. İlk olarak FTX'te ikinci seviye kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor. Daha sonra Twitter'da FTX ve Algorand'ın Twitter adreslerini takip edin. Bu Twitter adreslerinin linkleri de açıklamalarda mevcut. Son olarak da FTX borsasından en az 100 Algorand USDC çekmeniz gerekiyor. Ödül havuzundan hemen size kısaca bahsedeyim. Katılımcı sayısı 1000 olursa paylaşılacak ödül havuzu 20.000 Algorand USDC, 1000'den fazla ise 40.000 Algorand USDC, katılımcı sayısı 2000'den fazla ise 100.000 Algorand USDC katılımcılar arasında paylaştırılacak. Şimdi size FTX'ten nasıl Algorand USDC çekebileceğinizi göstereceğim. Eğer FTX borsasında yatırımınız varsa zaten direkt USDC alıp çekebilirsiniz. Eğer yoksa FTX'e minimum 100 USDC alabilecek fiat para birimi ya da kripto yatırmanız gerekiyor. Bunları hallettiğinizi varsayarak devam ediyorum. Minimum 100 USDC aldıktan sonra buradan cüzdana tıklayıp portföye gelin. Burada Stable Coin bölümünden çekmeye tıklayın. USDC'yi seçin. Burada da A bölümünden Algo'yu seçeceksiniz. Çekim işleminizi KuCoin borsasına ya da MyAlgo Wallet kurup oraya da gönderebilirsiniz. MyAlgo Wallet için açıklamalar bölümünde link bıraktım. Son olarak bir iki önemli şey daha söyleyeyim. Bu etkinlik yalnızca FTX.com ve FTX Pro kullanıcına açıktır. FTX App veya FTX USD kullanarak yapmaya çalışmayın. Etkinliğe katılmış sayılmazsınız. Ödüle hak kazanabilmek için kullanıcıların etkinlik bitiminden önce KYC2'yi tamamlaması gerekiyor. Bunu da unutmayın. Son olarak ödüller etkinlik bittikten sonraki 14 gün içinde kazananların FTX hesaplarına yatırılacak. Bu etkinlikle ilgili anlatacağım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek diğer etkinliklere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.